Torbalı Fidanlığı öncelikle 1959 yılında kurulmuş ve yeri itibariyle önemli bir yerde kurulmuş fidanlık. Bu fidanlığın önemi bir, oradaki çevredeki halka fidancılığı da öğretti. Şu anda Torbalı, Bayındır, Ödemiş civarında hemen hemen ilk diyebiliriz. Oradaki halka da bir ışık tuttu, onlara da bir öncülük etti. Bununla beraber yaklaşık 60 hektar, 600 dekar bir alanda orada üretim yapıyoruz. Yıllık ortalama üretim 8-9 milyon ihtiyaca göre orada fidan üretimi yapıyoruz. Buradaki fidanlar genellikle ormanda kullanılmak üzere üretiliyor. Ancak Türkiye'nin her yerine, belediyelere, park bahçelere de buradan fidanlar gidiyor. 300 türe yakın fidanı burada üretiyoruz ve halkımızın hizmetine sunuyoruz. Yani bu arada burada halkımız da gidip piyasa şartlarında oradan fidan da alabiliyorlar. Ağırlıklı olarak biz orada bu yöreye hitap eden kızılçam, fıstık çamı türünde fidanlar, ayrıca yangına duyarlı olan servi fidanlarını üretiyoruz. Park bahçelerin ihtiyacı olan kapasitemiz oranında da çalı türünde fidanlar da üretiyoruz. Tabii genel müdürlüğümüz bu Türkiye genelindeki fidanlıklarla ilgili yangın olan yerlere fidan tahsisinde bulunuyor. Bizim buradan da orijini oraya uygun olan fidanlardan yaklaşık 2 milyon adet fidan Muğla ve Antalya yöresine bizim Torbalı fidanlığımızdan gitti.